Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere insanda üreme ve gelişme konusunu e, hızlı ve anlaşılır bir şekilde anlatmaya çalışacağım. E, insanda üreme sisteminde alakalı arkadaşlar yapıları anlatmadan önce e, ilk önce e, gamet oluşumu dediğimiz gametogenez olayından e, bahsedeceğiz. Hemen bu şekilde hareket ettirelim. Evet arkadaşlar, gametogenez demek e, gamet oluşumu, yani mayozlu gamet oluşumu demek. Bu da kendi arasında ikiye ayrılır arkadaşlar. E, erkeklerde eğer mayozla sperm oluşumu şeklindeyse buna spermatogenez diyoruz. Dişi bireylerde ise arkadaşlar mayozla yumurta oluşumu şeklindeyse buna da e, e, oogenez adını veriyoruz. Tabi ilk önce spermatogenezden bahsedelim. Spermatogenez olayında arkadaşlar e, sperm ana hücresi ya da spermatogoniumlar. Sperm ana hücresi ya da arkadaşlar e, spermatogoniumlar. Tabi bunlar iki N kromozomlu hücreler. E, en başta arkadaşlar bunlar mitoz bölünme geçirerek sayılarını çoğaltırlar ve birincil spermatositleri oluştururlar. iki N kromozomlu olan birincil spermatositleri oluştururlar. Birincil spermatositler de arkadaşlar mayoz bir bölünmesini geçirerek N kromozomlu olan ikincil spermatositleri oluştururlar. İkincil spermatositler ise mayoz iki bölünmesini geçirerek N kromozomlu olan dört adet spermatitleri oluştururlar. Daha sonra arkadaşlar bu e, spermatit hücreleri ise farklılaşarak e, e, N kromozomlu olan spermi oluşturacaklardır. Tabi buradaki farklılaşmanın herhangi bir şekilde bir mitoz ya da mayoz değil, şekilsel e, yönden bir farklılaşma olduğunu belirtelim. Tabi mayoz bir evresinde homolog kromozomların ayrılması, tetra, sinapsis, crossover gibi olaylar vardır. Mayoz ikide ise arkadaşlar kardeş kromatinin ayrılması söz konusudur. Mayoz bir öncesinde D N A eşlenmesi olur. Mayoz iki öncesinde ise arkadaşlar D N A eşlenmesi olmaz. Spermin yapısına baktığımız zaman e, burada arkadaşlar sperm baş, boyun, kuyruk kısımlarından oluşur. Baş kısmında arkadaşlar N kromozomlu olan çekirdek vardır ve aynı zamanda e, yumurta hücresinin zarına eritici enzimler içeren akrozomlar vardır. Boyun kısmında ise arkadaşlar e, mitokondri vardır ki kamçının hareketi sırasındaki enerji ihtiyacını sağlayacaktır. Aynı zamanda sentrozomda oluşan sentriol de boyun kısmında bulunur. Kamçı da arkadaşlar spermin aktif hareketini sağlar. Spermler çok sayıda, hareketli, az sitoplazmalı ve küçüktür. Kime göre? Yumurta hücresine göre.
Mayozla yumurta oluşumu arkadaşlar oogenez demiştik. Burada yumurta ana hücreleri, yani oogonium adını verdiğimiz yumurta ana hücreleri mitoz bölünmeyle ilk önce sayılarını çoğaltırlar ve birincil oositleri oluştururlar. Birincil oositleri ise arkadaşlar mayoz bir bölünmesi geçirerek bir tane en kromozomlu ikincil oosit, bir tane en kromozomlu kutup ya da polar hücreleri oluştururlar. İkincil oosit ve kutup hücreleri mayoz iki bölünmesini geçirerek bir tane oosit en kromozomlu, üç tane kutup polar hücreleri oluşturur. Ancak kutup polar hücreleri eriyip kaybolurlar. Bir tane e, oosit ise arkadaşlar farklılaşarak ovum adını verdiğimiz yumurta hücresini oluşturacaktır. Ve e, yumurta hücresi arkadaşlar sperme göre az sayıda, hareketsiz, bol sitoplazmalı ve büyüktür diyoruz. Aynı zamanda yumurta hücrelerinin etrafında arkadaşlar folikül adını verdiğimiz hücreler yumurtanın etrafını çevreleyen, onun beslenmesini ve sağlayan ve yumurta zarının yapısına katılan bir yapı diyebiliriz. E, dişi üreme sistemine baktığımız zaman arkadaşlar dört ana yapıdan bahsedebiliriz. Bunlar ovaryum, yumurtalık, ikincisi yumurta kanalı, fallopi tüpü, üçüncüsü de rahim, uterus, döl yatağı. E, bir diğeri ise arkadaşlar vajina ve serviks. Hemen bu yapıları şöyle baktığımız zaman yumurtalığın burada olduğunu, e, yumurta kanalını görüyorsunuz arkadaşlar. Fallopi tüpü. Aynı zamanda rahim, uterus, döl yatağının bu kısımda olduğunu, aynı zamanda rahim içerisinde endometrium denilen yapılar vardır. Vajina ve serviks'e bu kısım diyoruz. Peki bunların genel görevlerinden şöyle bir bahsedelim. Yumurtalık yani ovaryum. Burada arkadaşlar oogenez dediğimiz mayozla yumurta üretiminin gerçekleştiği kısımdır. Aynı zamanda arkadaşlar endokrin bez gibi davranarak östrojen ve progesteron hormonlarını salgılar. Ovaryumda folikül denilen küçük kesicikler içerisinde arkadaşlar birincil oositler burada ergenlik dönemine kadar bekletilir. Dişi eşeysel olgunluğa ulaştığı zaman bu birincil oositler ikincil oositlere dönüşür. Yumurta kanalı yani fallopi tüpü yumurta ve rahim arasında bulunan bir yapıdır. Yumurta bu kanalla rahme doğru taşınır. Tabii bu kısım arkadaşlar döllenmenin gerçekleştiği, yani zigotun oluştuğu ve zigotun ilk bölünmelerini gerçekleştiği kısımdır diyoruz. Tabii zigot e, birkaç gün yumurta kanalı içerisinde kaldıktan sonra arkadaşlar üç beş gün içerisinde ise döl yatağına yani rahme doğru taşınır. Rahim yani uterus döl yatağı embriyonun doğuma kadar geliştiği kalın duvarlı kaslı bir yapıdır. E, tabi döl yatağının iç kısmında arkadaşlar mukus salgılayan bol kılcal damar içeren endometrium yapısı vardır. Bu endometrium yapısı e, Embriyonun ikinci ila dördüncü haftalar arasında beslenme ihtiyacını karşılar. Daha sonra bu ihtiyaç plasenta tarafından sağlanır. Vajina ve serviks ise arkadaşlar e, spermlerin dişi vücuduna giriş yaptığı, döllenmemiş yumurtanın atıldığı ve doğumun gerçekleştiği kısımdır diyoruz. Evet, dişi üreme sisteminden bahsettikten sonra arkadaşlar menstrual döngü, yani adet döngüsü. Bu ne demek? Dişi bireylerde arkadaşlar yumurta oluşumu olsun, ovaryum ve rahimde meydana gelen değişikliklerin tümüne menstrual döngü diyoruz. Ve yaklaşık yirmi sekiz günlük periyotlar içerisinde gerçekleşir. Menstrual döngü olayı gelişigüzel gerçekleşen bir olaylar dizi değildir. Sinir sistemi ve hormonların kontrolünde gerçekleşen bir döngüdür. Ve arkadaşlar dört evreden oluşur. Şifremiz fokların memeli olması diye söylemiştik. F folikül evresi, O ovülasyon evresi, K korpus luteum evresi, M menstruasyon evresi. Folikül evresi F S H'ın etkisiyle, ovülasyon L H hormon etkisiyle, korpus luteum L H ve menstruasyon evresi F S H'ın etkisiyle gerçekleşir diyoruz. Tabi sinir ve hormonların kontrolünde gerçekleştiğinden bahsetmiştik. Yani burada e, hipotalamus R F faktörüyle hipofiz bezini uyarır. Hipofiz F S H ve L H hormonları salgılayarak ovaryumu etkiler. Ovaryumda östrojen ve progesteron hormonunu salgılayarak menstrual döngünün düzenlenmesini sağlar. Peki bu evrelerde neler gerçekleşiyor? Folikül evresi arkadaşlar hipotalamusun uyardığı hipofizin F S H salgılamasıyla gerçekleşir. F S H'ın yani folikül uyarıcı hormonun etkisiyle foliküller uyarılır ve foliküllerde bir tane yeni bir yumurta hücresi gelişip olgunlaşır. Tabi bu foliküller arkadaşlar östrojen hormonu da salgılarlar. E, tabi e, kanda östrojen hormonunun miktarı e, belli bir seviyeyi aştıktan sonra arkadaşlar e, negatif geri bildirim mekanizmasıyla F S H salgısı da azalır diyoruz. Ovülasyon evresi ise arkadaşlar hipofizden salgılanan L H hormonu etkisiyle gerçekleşir. L H'ın etkisiyle foliküllerin e, yırtılması ve burada bulunan yumurtanın yumurta kanalına geçtiği evre ise arkadaşlar ovülasyon evresidir. Yani yumurtlama evresidir. Ki e, spermle yumurtanın e, döllenme ihtimalinin en fazla olduğu evre bu evredir diyebiliriz ve döngünün ortalarına denk gelir. Korpus luteum evresi ise arkadaşlar ovülasyon evresinde yırtılan folikül e, içerisinde sarı renkli yağsı yapı olan korpus luteum'a yani sarı cisme dönüşür. Tabi korpus luteum deyip geçmeyelim. Bol miktarda progesteron, az miktarda östrojen salgılayan bir yapıdır. Progesteron hormonu döl yatağını embriyonun tutunması için hazırlayan bir hormondur diyoruz. Tabi gebelik sırasında arkadaşlar L H etkisiyle korpus luteum bozulmadığı için progesteron salgılanmaya devam eder. Daha sonraki aylarda ise arkadaşlar bu progesteron hormonu plasenta tarafından salgılanır.
Gelelim menstrual döngüde son olay menstruasyon evresi. Eğer döllenme olmamış ise arkadaşlar artık e, korpus luteum bozulacaktır. Korpus luteum bozulduğundan dolayı östrojen ve progesteron salgısı azalacaktır. Endometrium parçalanır ve sonuçta arkadaşlar oluşan bu doku parçaları ve döllenmemiş yumurta bir miktar kanla dışarı atacaktır diyoruz. Evet. Burada menstrual döngü arkadaşlar fokların memeli olması olarak bu şekilde kodlamıştık. Folikül evresi, ovulasyon evresi, korpus luteum ve menstruasyon evresi olarak söylemiş olalım. Devam edelim arkadaşlar. Tabii menstrual döngüde e, F S H, L H, östrojen ve progesteron hormonlarının miktarında meydana gelen değişim grafikleri de önemli. Bakın şu kısımda arkadaşlar L H'ın değişim grafiğini görüyorsunuz. Yani şu kısmı folikül evresi, şurayı ovulasyon, şu kısmı korpus luteum ve sonlara doğru arkadaşlar menstruasyon evresi olarak kabul edersek L H'ın burada görüyorsunuz ovulasyon evresinde maksimum düzeye ulaştığını görebiliyorsunuz arkadaşlar. F S H hormonunu da görüyorsunuz şu, şu kısımda. Östrojen hormonunun miktarındaki değişimi görüyoruz arkadaşlar. Bakın bunlar sabit grafikler olduğu için arkadaşlar bu grafikleri çizerek çalışmaya çalışın. Progesteron hormonunun miktarındaki değişimi görüyoruz. Aynı zamanda e, foliküldeki değişimi de arkadaşlar burada görüyorsunuz. Başlangıçta küçük, daha sonra arkadaşlar gitgide olgunlaşan folikül. Şu evrede görüyorsunuz. E, artık folikül yırtılmış ve yumurtayı atmıştır. Ovulasyon evresi. Sonra korpus luteum'a dönüşmüştür bu parçalanan folikül. Daha sonra arkadaşlar menstruasyon evresinde ise korpus luteum bozulmuştur. Tabi rahimde bulunan endometriumun yapısındaki değişimi de görebiliyorsunuz. Bu evrede bakın gitgide kalınlığı artıyor. Folikül evresinde, ovulasyon evresinde, korpus luteum evresinde ama menstruasyon evresinde gitgide arkadaşlar bir anlamda kalınlığının azalmaya başladığını görüyorsunuz. Gelelim erkek üreme sistemi. Arkadaşlar erkek üreme sistemini oluşturan yapılara baktığımız zaman testisler, testis içi ve dışı genital kanallar, üretra, penis ve yardımcı bezlerden oluşur. Testisler skrotum adını verdiğimiz testis torbası içerisinde bulunur. Testislerde arkadaşlar binlerce kıvrımlı kanallardan oluşan seminifer tüpçükler vardır. Bu yapı spermatogenez yani mayoz ve sperm oluşumunun gerçekleştiği kısımdır diyoruz. Ama spermlerin burada hareket ve döllenme yeteneği yoktur. Tabi seminifer tüpçüklerde arkadaşlar çeşitli hücre grupları vardır. Mesela sertoli hücreleri spermlerin beslenmesini ve desteklenmesini sağlar. Spermatogenik hücreler vardır. Birincil ve ikincil spermatozoid gibi. Leydig hücreleri vardır arkadaşlar. Bu da e, testosteron hormonunu üreten bir yapı.
E, seminifer tüpçüklerde spermlerin hareket ve döllenme yeteneği yoktu ama epididymis'te arkadaşlar spermler hareket ve döllenme yeteneği kazanır. Yani kamçılar oluşur ve kısa sürede depolanır. Vas deferens sperm kanalı demektir. Spermlerin üretraya taşınması ve spermlerin asli olarak depolandığı kısım vas deferenstir. Üretra ise arkadaşlar spermlerin penisle vücut dışına atımını sağlar. Erkek üreme sisteminde arkadaşlar yardımcı bezlerin varlığından da bahsedebiliriz. Bunlar P C S bezleri dediğimiz prostat bezi, Cowper bezi ve seminal kesecik. Prostat bezi e, sperm ve idrarın karışmasını engeller arkadaşlar. Ancak bu yardımcı bezlerin ortak görevi şudur arkadaşlar. Spermlerin hareketini kolaylaştıran ve beslenmesini sağlayan seminal sıvıyı üretirler. Tabi erkek üreme sisteminde arkadaşlar hormonların kontrolü söz konusudur. Hipotalamus G N R H faktörüyle hipofiz bezini uyarır. Hipofiz F S H e, salgısıyla seminifer tüpçükleri uyarır. Seminifer tüpçükler ise arkadaşlar e, e, spermatogenezin gerçekleştiği, L H'ın Leydig hücrelerinin uyarılmasıyla ise arkadaşlar testosteron hormonu salgılanacaktır. Tabi bu, bu testosteron hormonu arkadaşlar ikinci erkeksi özelliklerin oluşması ve spermlerin olgunlaşmasını sağlar. Kanda bu hormonun miktarının aşırı artışı e, gerçekleştiği zaman arkadaşlar testosteron hormonu negatif geri bildirimle hipofiz bezi ya da hipotalamusu uyarır. Hipofiz bezini uyardığı zaman hipofiz L H salgısını azaltır. L H'ın e, azalması Leydig hücrelerinin uyarılma derecesini azaltacak ve testosteron salgısı bu şekilde azalmış olacaktır. Evet, gelelim döllenme olayına. Döllenme demek arkadaşlar sperm ve yumurtanın çekirdeklerinin kaynaşmasına döllenme diyoruz. Tabi döllenme e, olayından önce arkadaşlar e, ilk önce yumurta hücresi türe özgü olan fertilizin adını verdiğimiz maddeyi salgılar. Ve bu, bu doğal bir e, hani navigasyon maddesi gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Spermler yumurtayı e, bu kimyasal madde sayesinde bulur. Daha sonra arkadaşlar spermler yumurta hücresini bulduktan sonra zona pellucida'daki reseptörlere bağlanır. Bu reseptörler e, spermi tanıdıktan sonra arkadaşlar akrozom içerisindeki enzimler salgılanır ve yumurta zarına ulaştıktan sonra yumurta zarı delinir ve bu kısımda arkadaşlar spermin çekirdeği e, yumurtanın sitoplazmasına doğru gider ve yumurtanın çekirdeği ve spermin çekirdeği kaynaşır ve iki en kromozomlu zigot oluşur. Tabi burada zona pellucida'dan bahsedecek olursak zona pellucida türe özgü olan bir yapıdır. Ee, bir sperm bir yumurtayı dölledikten sonra ikinci bir spermin e, yumurtayı döllemesini engellemek için bu zona pellucida yapısı sertleşir, kalınlaşır. Elektriksel yük değişimi meydana getirerek ikinci bir spermin yumurtayı döllemesini engeller diyoruz arkadaşlar. Ve bu şekilde e, spermle yumurtanın çekirdeklerinin kaynaşması sonucunda kalıtsal yönden sperm ve yumurtadan farklı olan zigot oluşacaktır diyoruz.
Evet, doğal yöntemlerle çocuk sahibi olamayan kişilerin e, başvurdukları yöntemler arasında klasik tüp bebek yöntemi, in vitro e, fertilizasyon, bir de mikro enjeksiyon yöntemi. Klasik tüp bebek yönteminde arkadaşlar e, dişinin yumurtalıklarından alınan yumurtalar ile spermler laboratuvar ortamında birleşir ve elde edilen embriyo ana rahmine yerleştirilir. Mikro enjeksiyon yönteminde ise arkadaşlar yumurtalıklardan alınan yumurta hücresinin içerisine tek bir sperm hücresinin laboratuvar ortamında arkadaşlar mikroskop ve özel aletler kullanarak yerleştirilmiştir. Üreme sisteminin sağlığı tabi cinsel yolla bulaşan hastalıklara AIDS, frengi, hepatit, H P V ve bel soğukluğu gibi rahatsızlıklara örnek olarak verebiliriz. Embriyonik gelişim, embriyonik gelişim demek arkadaşlar spermle yumurta döllenmeye katıldıktan sonra oluşan zigottan e, itibaren başlayıp yeni birey oluşumuna kadar gerçekleşen olayların tümüne embriyonik gelişim diyoruz ve üç temel olay vardır. Hücre bölünmesi dediğimiz segmentasyon, hücre gücü dediğimiz gastrülasyon, farklılaşma ve organogenez. Bu olayların şöyle görsel e, kısmından hemen bahsedelim. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar yumurta ana hücresi ve sperm ana hücresinin mayoz geçirmesi sonucunda arkadaşlar, mayoz bölünme sonucunda N kromozomlu yumurta ve N kromozomlu sperm oluşur. Daha sonra bunlar arkadaşlar döllenmeye katıldıkları zaman iki N kromozomlu zigot oluşacaktır ki embriyonik gelişim olayı zigottan itibaren başlayıp bu şekilde arkadaşlar yeni birey oluşumuna kadar gerçekleşen olayların bütününe embriyonik gelişim diyoruz. Zigot bu aşamadan sonra bir insanın hayat döngüsündeki en hızlı arkadaşlar mitoz bölünmeye geçecektir. Yani zigot mitoz bölünmeye başladığı zaman iki, dört, sekiz, on altı gibi böyle hücre sayısını artırarak bölünecektir. Tabii zigotun mitoz bölünme sonucunda oluşturmuş olduğu her bir hücreye blastomer adını veriyoruz. Tabii zigot mitoz bölünme geçirdikçe arkadaşlar e, dut görünümlü şu görmüş olduğunuz embriyo oluşacaktır ki buna morula adını veriyoruz. Tabii zigotun e, bu morulayı oluşturuncaya kadar arkadaşlar gerçekleştirdiği hızlı mitoz bölünmelere ise arkadaşlar e, segmentasyon e, bölünmeleri adını veriyoruz. Yani hızlı mitoz bölünmelere segmentasyon bölünmeleri diyoruz. Moruladaki hücreler kalıtsal yönden birbirinin aynısıdır çünkü mitoz bölünme sonucu oluşmuşlardır. Aynı zamanda arkadaşlar, aynı zamanda zigotun ağırlığı moruladaki hücrelerin ağırlığından daha fazladır. Bunun sebebi zigot madde miktarını arttırmadan gittikçe küçülen hücrelere dönüştüğü için ve bölünme sırasında kendi yapısındaki besinleri harcadığı için arkadaşlar e, moruladaki hücrelerin ağırlığı zigottan daha hafiftir diyoruz. Tabii moruladaki hücrelerin kenarlara doğru hareket etmesiyle arkadaşlar içi boş sıvı dolu olan e, bir embriyo gördüğünüz gibi blastula. Tabii blastula evresindeki hücreler arkadaşlar blastosist adını veriyoruz ve bu hücreler embriyonik kök hücreler olarak adlandırılır ki e, Kök hücre e, çalışmalarında arkadaşlar en başarılı sonuçların bu e, blastula evresinde alınan e, embriyonik hücrelerle ilgili olduğunu söyleyebiliriz. Tabi e, blastuladaki hücrelerin e, blastosole doğru göç etmesiyle arkadaşlar burada görüyorsunuz e, üç embriyonik ya da iki embriyonik tabakalı olan gastrula e, yapısı oluşacaktır. En dıştakilere ektoderm, ortadakilere mezoderm, en içtekilere ise arkadaşlar endoderm adını veriyoruz. Tabii şu kısmı arkadaşlar e, gastrolun giriş kısmından blastopor, şuradaki boşluğa ise gastrula boşluğu adını veriyoruz. Sonra arkadaşlar bu gastrula e, evresinden sonra oluşan bu embriyonik tabakalardan, yani ektoderm, mezoderm ve endoderm tabakalarından bir e, insanın e, doku ve organlarının oluşmasına ise arkadaşlar farklılaşma ve organogenez adını veriyoruz. Tabii bu farklılaşma ve organogenez olaylarında arkadaşlar gittikçe değişen gen faaliyetleri olsun, hücre hareketleri olsun, hücreler arası e, karşılıklı etkileşim sonucunda arkadaşlar bu doku ve organlar oluşacaktır. Ve bu şekilde yeni bireyin oluşumu söz konusu olacaktır. Tabii zigottan itibaren bu aşamaya kadar arkadaşlar hep e, mitoz bölünme vardır. Yani bir insan olarak e, canlı arkadaşlar ergenlik döneminden itibaren mayoz döngüsü başlayacaktır. Evet. Burada arkadaşlar anlattığım şeklin e, genel açıklamaları var. Bunları da sizler için daha önceden okumuştum zaten. Evet, gelelim. Bakın burada şunlara e, gösterebiliriz. Mesela embriyonik tabakalardan ektodermin, beyin, üst deri, saç, tırnak gibi yapılar oluşturduğunu, mezoderm e, tabakasından kas, iskelet, dolaşım ve benzeri yapılar oluştuğunu, endoderm tabakasından karaciğer ve pankreas gibi organların oluştuğunu birkaç örnekle söyleyebiliriz. Gelelim insan embriyosunun gelişiminde arkadaşlar üç dönemin varlığından bahsedebiliriz. Segmentasyon dönemi, embriyonik dönem ve fetal dönem diyoruz. Tabi bu segmentasyon dönemi dediğimiz sperm ve yumurtanın zigotu oluşturmasıyla başlar ve zigot daha sonra arkadaşlar bol bol mitoz bölünme geçirerek on altı blastomerli hücre topluluğuna dönüşür. Tabi e, buradaki arkadaşlar e, hücreler mitoz bölünme geçirdikleri için zaten e, kalıtsal yönden birbirlerinin aynısı olacaktır. Embriyonik dönem ise arkadaşlar hamileliğin ikinci haftasıyla sekizinci haftanın sonuna kadar devam eden dönem arkadaşlar embriyonik dönem diyoruz. Tabi e, bu süreçte arkadaşlar e, yani ikinci hafta ile sekizinci hafta arasında arkadaşlar plasenta oluşumu olsun, vücut organlarının gelişimi olsun, bu gibi e, yapıların da oluşumu söz konusudur.
E, gelişimin ikinci ila dördüncü haftalar arasında arkadaşlar, yani bu e, embriyonun besin ihtiyacı endometriumdan daha sonra plasenta tarafından sağlanacaktır diyoruz. Fetal döneme geldiğimiz zaman ise arkadaşlar hamileliğin sekizinci haftasında başlayıp doğuma kadar geçen döneme fetal dönem diyoruz. Bu dönemdeki embriyoya ise arkadaşlar fetüs adını veriyoruz. Evet. Devam edelim. Plasenta ve göbek kordonu. Ee, anne ile embriyo arasındaki bağların e, kuran yapıya arkadaşlar plasenta adını veriyoruz. Tabi plasentanın iki temel görevinden bahsedebiliriz. Anne ile fetüs arasında madde alışverişini sağlar, pasif ya da aktif taşımayla. Bir de endokrin bez olarak görev alacaktır. Yani östrojen ve progesteron hormonu üretecektir. Tabi plasenta arkadaşlar, plasenta e, fetüse göbek kordonu ile göbek bağı ile bağlanacaktır. Tabi göbek kordonu plasentayı fetüse bağlar. E, göbek kordonunda arkadaşlar iki adet göbek kordonu atar damarı vardır. Bir adet ise arkadaşlar göbek kordonu toplar damarı vardır. E, peki göbek kordonu atar damarı görevi embriyoya ait olan metabolik atıkları plasentaya taşır. Yani karbondioksit, amonyak, üre gibi. E, göbek kordonu toplar damarı ise arkadaşlar plasentadan embriyoya çeşitli maddeler, yani glikoz, amino asit, oksijen, hormon, antikor, vitamin, su ve benzeri maddeleri taşıyacaktır. Tabi plasentadan fetüse doğru her şey geçemez. Mesela kan hücreleri olsun, kan proteinleri olsun. Bunlar arkadaşlar ne yapamaz? Geçemezler. Evet, burada da görüyorsunuz plasentanın anne tarafı ve plasentanın arkadaşlar fetüs tarafındaki e, şeklinde arkadaşlar bu şekilde göstermiş olalım. Evet, hamilelikte bebeğin gelişimini olumsuz etkileyen etmenlere baktığımız zaman bunlar sigara, alkol, folik asit yetersizliği, ilaç ve antibiyotik kullanımı bebeğin gelişimini olumsuz etkileyecektir. Özellikle arkadaşlar gebeliğin ilk üç aylık dönemi vücut organlarının oluştuğu dönem olduğu için burada alınacak olan bu maddeler bebeğin gelişimini olumsuz etkileyebilir. Tabii folik asit bebeğin özellikle sinir sistemi ve beyin gelişiminde çok önemlidir diyoruz. Hamileliğin izlenmesinde kullanılan yöntemlere baktığımız zaman ultrason ve amniyosentez yöntemi. Ultrason arkadaşlar ses dalgalarından faydalanarak görüntü alınmasını sağlar ve bu sayede bebeğin embriyonun kaç haftalık olduğu, ağırlığı, kalp atışı, cinsiyeti gibi sorulara e, yanıt bulunabilir. Amniyosentez yönteminde ise arkadaşlar şekil üzerinden anlatacak olursak bakın e, fetüsün içerisinde yüzmüş olduğu sıvının adı amniyon sıvısıdır. Bu amniyon sıvısından arkadaşlar amniyotik sıvı çekiliyor. Daha sonra bir tüp içerisinde konuluyor. Birkaç hafta sonra arkadaşlar bunun karyotip dediğimiz kromozom, kromozom haritaları çıkarılıyor. Ve bu kromozom haritasına bakılarak e, Bu bebeğin arkadaşlar embriyonun kromozom sayısı, genetik hastalık taraması, enfeksiyon ağır varlığı, metabolik hastalıklar gibi e, bilgiler edinilebiliyor. Evet, devam edelim. Çoklu doğum. Arkadaşlar e, çoklu doğum dediğimiz e, tek yumurta ikizi ve çift yumurta ikizi. Tabi tek yumurta ikizlerinde arkadaşlar bir sperm bir yumurtayı dölledikten sonra oluşan zigot e, bu aşamada arkadaşlar mitoz bölünme geçirmeye başlayacaktır. İlk mitozu sonucunda ayrılan blastomerler ayrı ayrı gelişecekler ve ayrı ayrı mitoz bölünmeler sonucunda burada da gösterdiğim gibi K ve L bireyleri oluşturacaklar. K ve L bireyleri e, aynı zigottan köken aldıkları için arkadaşlar bakın burada görüyorsunuz mitozla köken aldıkları için bütün kalıtsal özelliklerinin aynı olduğunu söylüyoruz. Yani cinsiyeti, göz rengi, ten rengi, kan grubu, saç şekli ve rengi e, aynıdır diyoruz. Ancak kilo ve boyu farklı olabilir ki bu da modifikasyon olarak nitelendirmiştik. Çünkü yetiştirildiği ortamın e, ve e, beslenme alışkanlığının durumuna bağlı olarak bu değişebilir. Çift yumurta ikizinde ise arkadaşlar iki ayrı kalıtsal yönden farklı olan sperm, iki ayrı kalıtsal yönden farklı olan yumurtaları döller ve iki ayrı zigot oluşur. Daha sonra arkadaşlar bu zigotlar ayrı ayrı gelişerek ki mitoz bölünmeyle gelişiyorlar. X ve Y bireylerini oluşturmuşlar. Ancak arkadaşlar bunlar X ve Y bireylerini oluşturan sperm ve yumurtalar arkadaşlar burada görüyorsunuz kalıtsal yönden birbirlerinden farklı oldukları için bu e, X ve Y bireyleri arkadaşlar birbirinin çift yumurta ikisidir. Yani normal iki kardeş gibidirler. Bunlar için arkadaşlar kalıtsal özellikleri kesinlikle aynıdır ifadesini kullanmıyoruz. Bunların tabi cinsiyeti, kan grubu, göz rengi, saç şekli, rengi gibi özellikleri farklı veya aynı olabilir. Yani normal iki kardeş gibidir diyoruz. Evet, embriyonik örtülerden de bahsedecek olursak arkadaşlar. Ee, embriyonik örtüler arkadaşlar tabi amniyon sıvısı var. Embriyonun içerisinde yüzmüş olduğu şu sıvı arkadaşlar. Bu sıvı embriyoyu çarpma darbelere karşı koruma, sıcaklığını sağlama ve hareket kolaylığı sağlar diyoruz. Vitellus kesesi ki bunu e, sefer tası olarak nitelendirmiştik. Yani embriyonun besin ihtiyacını karşılayan yapı. Şu görmüş olduğunuz yumurta arkadaşlar kuş e, ya da böyle sürüngen yumurtası olarak kabul edebiliriz tabii bu yapıyı. Allantois şu yapı arkadaşlar. Bu da koryonla beraber gaz alışverişini sağlar ve boşaltım atıklarını depolar. Yani bunun için oksijen tüpü ve e, Embriyonun çöp kutusu da diyebiliriz. En dışta bulunan arkadaşlar biliyorsunuz bu kısımda e, koryon adını verdiğimiz yapı vardır. Şurada bakın koryon. Dıştaki en dıştaki kabuk oluyor. Şu kısımda arkadaşlar koryon var. Koryon ise arkadaşlar koruma ve gaz alışverişini sağlayacaktır. Tabi gaz alışverişi işinde arkadaşlar allantois ile beraber iş yapacaktır. Yani amniyon sıvısı kulaç attığı atılan havuz, allantois çöp kutusu oksijen tüpü, koryon koruma artı oksijen tüpü, vitellus ise sefer tası olarak söyleyebiliyoruz. Evet arkadaşlar, e, sizler için insanda üreme ve gelişme konusunu e, hızlı bir şekilde özetlemeye çalıştık. E, tabii sizler bu konuyla alakalı, yani bu konuyu dinledikten sonra arkadaşlar sıcağı sıcağına e, hemen konuyla ilgili kavrama ve uygulama testlerini mutlaka çözün. Çünkü e, daha önce de ifade ettiğim gibi e, biyoloji dersinin e, en güzel anlaşılma şekillerinden bir tanesi arkadaşlar, konuyu ana hatlarıyla belli bir seviyeye kadar arkadaşlar anladıktan sonra e, bununla alakalı mutlaka soru çözümü yapmaktır. Soru çözümü yaparak e, bilgilerinizi daha iyi kalıcılığını sağlayabilirsiniz. E, tabii e, bununla alakalı arkadaşlar e, kişiye göre, öğrenci e, seviyesine göre değişebilir. Bazı öğrencimiz yüz soru soru çözerek bu, bu konuyu kavrayabilir. Bazı öğrencimiz altmış ya da yetmiş soruyla. E, yani e, herkes kendi e, konu anlama derecesine göre arkadaşlar e, bunlara yönelik bol bol e, soru çözümü yapmaya çalışsın. Evet arkadaşlar, insanda üreme ve gelişme konusunda bitirmiş olduk. E, sizler e, evde kalmaya devam edin. Biz yine sizler için arkadaşlar eksik olduğunuz konulara yönelik anlatımlara devam edeceğiz. E, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Aynı zamanda evde kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.